Merhaba arkadaşlar, bugün abimle kutuda ne var oyunu oynayacağız.
Evet. Kapat Nisa gözünü.
Evet. Tamam. Sokun bakalım elinizi.
Açabilirsin Nisa. Dur. Bu ne?
Şimdi Nisanur baksın.
Bak bakayım ne bu?
Mandal.
<laughs> Evet, alalım.
<laughs> La la.
Kapatın bakalım gözünüzü.
<laughs>
Açalım mı?
Evet, açabilirsiniz. Bakmayın.
Bu ne ya? Bant. <laughs> Nisa o kadar sevdim ama. Ne, ikimize de bir puan olur.
Ya ama
Tamam.
Tamam.
ben yemedim.
İkimize de bir puan. Tamam.
Evet, sıradaki.
Kapat Nisa. Tamam mı?
Bir dakika. Tamam. Bakma Nisanur.
Lan nerede? Bu ne? Bu ne? Ben çözemedim. Çözdün mü?
Kulak çöpü.
<laughs> Kulak mı?
<laughs> Evet.
Oha!
Alalım. Kapatın.
Lollipop çubuğu falan zannettim.
Kapatın gözünüzü. Bakmak yok Nisanur. Hadi bakayım.
Al işte. Bu ne Nisa? <laughs> Çok değişik bir şey var. <laughs>
<laughs>
Dur bakayım, biraz da bana ver. Biraz da bana ver. Biraz da bana ver.
Abine de ver.
Tarçın mı bu?
<laughs> Evet.
Tarçın.
<laughs>
<laughs> Alalım. Kapatın gözünüzü.
Lan dur.
Şuradan görünüyor.
Bakma o zaman.
Tamam. Evet, bakmadan.
Ya beraber. Aha. Değişik bir şey.
<laughs>
<laughs> Ne bu?
Gerçekten.
Çivi mi bu? Çivi mi?
Oh.
Hayır.
Bu ne? Değişik bir şey var.
<laughs>
Aa, kırıldı. Pipet. Nasıl değil?
Hayır. Lan paramparça yaptınız.
Ne bu? Böcek mi ne bu? <laughs> Değil değil de.
Yok kızım, ne böceği.
Bu bir şey.
Ay az kaldı bakıyorum.
Tamam, sen bak, ondan sonra da Nisanur'a ver.
Bu tutkal tarzı bir şey, bir değişik bir şey ya.
Ne kızım o?
Yumuşak ama bir yandan da sert.
İpucu verelim.
Ve elimi çıkarmayayım da.
İyi ki doğdun.
Buldum.
Mum.
Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs> Alalım.
Ay.
Ama tabii mum mumluktan çıkmış durumda.
İğrenç.
<laughs> Evet. Kapatın gözlerinizi.
<laughs>
Tamam.
O büyük bir şey geldi.
Bakmak yok.
Büyük bir şey geldi. Dur sen de tut. Ay bu ne? Ey! Bu kopuyor.
Nisa'ya da ver.
İğrenç.
Hamur mu bu?
Nisa'ya ver, Nisa'ya.
Al bakayım neymiş bu? Ben de buradan bakayım. Ne bu? <laughs> Bal mı? İğrenç bir şey. Iy, bu ne? Harbi.
Tarçın mı ne?
Sen niye bakıyorsun?
Tarçın mı?
<laughs> Nereden bileyim Nisa? İpucu yok mu? <laughs>
Bu ne?
Harbi iğrenç vıcık vıcık bir şey bu.
Değiştirin.
Al bakayım Nisa, sen de bana onu ver. Al sen benimkini al.
Bakma Nisanur.
Ne?
Oo sert bu bir de. Aha bir şey çıkıyor içinden. <laughs> İçinden bir şey çıktı. Sert bir şey çıktı içinden. <laughs> Ne bu? Şeker mi ne bu? İyice elimi batırdım ama.
İğrenç.
<laughs> Bence de iğrenç. İpucu ipucu. En zoru bu mu?
Buldum.
Evet. Ney?
Bulamadı.
Ney?
Bulamadın mı?
Neymiş?
İçinde sert bir şey var. Bu kırılmıyor.
Ney?
Oh.
Bulamadınız mı?
Yok.
O zaman ipucu veriyorum.
Hı hı.
Genelde Ramazan'da alıyoruz.
Şeker.
Şeker.
İftarda sofraya koyuyoruz.
İftarda.
En belirgin ipucu bazen orucumuzu onunla açıyoruz.
Hurma.
Evet.
Hurma işimi ben ziyan mı ettim?
Bayağı hamur yaptın.
Aba. <laughs> Ben de diyorum hurma ne? Bu sert ne?
Bayağı bayağı mahvettin. <laughs> Şimdi koydum. Evet.
Hı hı. Yine yapış. Ne lan?
Ne?
<laughs>
<laughs> Pil.
Evet.
<laughs>
Pil mi?
Evet.
Oha. Aklıma geldi.
Alalım.
Yapış yapış gibi durdu benim önüme.
Evet. Kapatın bakalım. Tamam.
Ne kadar var daha?
Son bir tane.
Oh. Of.
Kestane. At kestanesi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bu da tamam. Kapatın bakalım gözlerinizi.
Tamam mı?
Evet, bakmadan.
Tamam. Dur bana da bırak biraz.
<laughs> Buldum.
Ne?
Cımbız.
<laughs> Evet.
Evet, bulmuş.
<laughs> Alalım.
Bu son muydu?
<laughs> Her şeyi buldum.
Evet.
Aa, son bir tane mi?
Ve sonuncusu.
Hadi bakalım.
Kapatın.
İnşallah zordur.
Bunu bilirseniz
Ne?
size birer tane hediye.
Tamam. Açıyorum.
Başlayın.
Ver bakalım. Çabuk bana da ver. Bana da ver birazcık. Ben de... La oğlum. Bu ne?
Çekirdek.
Mısır. Mısır.
<laughs> Evet, evet.
Mısır değil mi?
Ama çekirdek mısırı.
Ha, hediyemi alırım.
Çekirdek mısırı.
Çekirdek mısırı.
Bakayım nerede? Aynen burada bak.
<laughs> Tamam, aferin.
Çekirdek mısır değil de. Ha, siz zaten şimdi şu aşağıda bir yerde kazananı görüyorsunuzdur.
Tamam.
Saydın mı sen? Saymadın değil mi?
Saymadım çünkü beraber oynadınız.
Tamam. Saymadıysak şu aşağıda falan kazanan yazıyordur.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, daha demin oynadığımız Kutuda Ne Var oyununda kardeşim Nisa <laughs> maalesef kaybettiği için cezasını alacak. Oyunun cezasını. Şimdi geliyor ceza. Al bakalım. Şimdi Nisa, bunun ne olduğunu sen söyle. Ne bu?
Limon.
Limon suyu. İç bakalım. Hepsini içeceksin.
Yavaş iç.
<laughs> İçiyor. <laughs>
<laughs> Eyvah.
İçiyor. <laughs> Bu ceza olmadı ki.
Çok mu güzelmiş kızım? <laughs>
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aa.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.